Herkese merhaba. Değerli arkadaşlar, bugün yine İspanya'da çok ilginç bir noktadayız. Burası gerçekten şu ana kadar çektiğim videolar arasında İspanya'da beni en çok etkileyen nokta oldu. Neden mi? Şimdi sizlerle onu paylaşacağım. Şu anda penisilini bulan, keşfeden Alexander Fleming'in İspanya'da dikilmiş olan, Gijon'da dikilmiş olan büstünün önündeyiz. Arkada görüyorsunuz zaten 1881 doğum tarihi, 1955 ölüm tarihi. Fakat burada çok önemli bir ayrıntı var. Açıkçası ben bundan çok etkilendim. Sizler ne düşüneceksiniz? Bunları yorumlarda mutlaka ve mutlaka sizden duymak istiyorum. Olay şu. Alexander Fleming aslında İskoçlu çiftçi bir ailenin çocuğu. Ve ailenin durumu çok iyi değil tabii, tahmin edeceğiniz gibi. Ve doğduktan bir süre sonra babasının durumu çok iyi olmadığı için bazı aristokrat aileler tarafından eğitimi üstlenilerek İngiltere'de, Londra'da tıp eğitimi alan genç bir İskoçyalı. Tabii bu eğitimin ardından Alexander Fleming yaptığı çalışmalarla, bunda biraz da tesadüflerin olduğu bilgisi de var. Onu da hızlıca aktarayım. Çünkü küplerle ilgili çalışırken bir tatile çıkıyor. Tatilden döndüğünde bir bakıyor, bir tanesinde çok ciddi bir değişiklik var. Ve buradan yola çıkarak penisilini keşfediyor. Tabii penisilin biliyorsunuz özellikle 20. yüzyılda pek çok hastalığın antibiyotik özelliği nedeniyle önleyicisi oldu. Çok büyük bir buluştu bu insanlık adına. Ve daha sonra da Alexander Fleming 1945'te Nobel Tıp Ödülünü alıyor. Fizyoloji ve tıp ödülünü alıyor. Bu tabii harika bir şey. İnsanlık adına yaptığının karşılığını da bu şekilde onore edilerek almış oluyor. Bir bilim adamı için muhteşem. Fakat benim burada bu videoyu çekmemin esas sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın, vefa duygusuna dikkat çekmek için ben bu videoyu çekiyorum. O da şu. Alexander Fleming 1955'te ölüyor. Ve öldükten sonra dünyada Alexander Fleming'in dikilen ilk büstü bu. Ölümünden 2-3 ay sonra. Hatta Alexander Fleming'in karısı da bu noktaya gelip bu büstün açılışında bulunuyor. Ben buna hayran oldum. Ve biliyor musunuz, Alexander Fleming'in büstleri dünyanın değişik yerlerinde 1920'lerden sonra fazlaca konumlandırılmaya başlıyor. Bakın 1955, 3 ay sonra dikilen bir büst, bu İspanya'da yapılıyor.
Bence bu İspanyolların bilime verdiği değeri bize çok açıkça gösteriyor. Ben bunun karşısında hayran oldum ve şapka çıkardım. Sizlerle paylaşmak istediğim işte buydu. Dediğim gibi yorumlarınızda lütfen tepkilerinizi yazın. Sizler de benim gibi mi düşünüyorsunuz, farklı mı düşünüyorsunuz? Bunu çok merak ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.